Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün size motosiklet zincirinin bittiğini, değiştirmemiz gerektiğini nasıl anlarız? Ee, bundan bahsedeceğim. Motosiklet zinciri bildiğiniz gibi motosiklette gücü aktaran organ olduğu için hani en önemli parçalardan bir tanesi. O yüzden zincirimiz ne kadar iyiyse o kadar az sürtünme, o kadar iyi bir güç iletimi, o kadar e, güzel bir performans alırız. O yüzden şimdi zincirimizi bu hem e, motosiklet satın alırken de dikkat etmeniz gereken bir e, husus. Çünkü zincir dişli takımı ucuz şeyler değil. Yani minimum üç yüz, dört yüz, beş yüz liradan başlar. İşte kalitesine göre gitgide artar. O-ringlilerden bahsediyorum bu arada. O-ringsizlerin fiyatı düşük olur. E, şimdi bunun bittiğini nasıl anlarız? Bundan biraz bahsedeyim size. Hatta detaylı olarak anlatacağım tek tek. Şimdi ilk bakabileceğiniz, ilk gözle görebileceğiniz en kolay ve en hani ayırt edici özellik şudur. Şimdi benim motosikletimde böyle gördüğünüz gibi zinciri germek için şöyle bir aparat var. Diğer motosikletlerde bunun işte farklı modellerinde de şurada arkadan bir tane vidayla sıkarak tekerleği geri doğru çekerek zinciri gerdirmeye yarıyor. Bu gergi sona yaklaştığı zaman artık motosikletin zincirinin ömrünün bittiğini gösterir. Ben de gördüğünüz gibi son artık iki kademe kaldı. Benim motorum bu arada yirmi bir bin beş yüz kilometre civarlarında falan ve bu fabrikadan çıkan orijinal zincir dişli. Yani zincir dişlinize iyi bakarsanız gördüğünüz gibi uzun kilometre kullanabilirsiniz. Ben bilerek bu videoyu çekebilmek için sonuna kadar bitirdim. Yani daha bariz farklar görünsün diye. Bu videodan sonra da zincir değişiminin nasıl yapıldığını çekeceğim. Onu da sizinle paylaşırım. Şimdi bu sona kadar geldiğinde ilk gördüğünüz şey, ilk bakabileceğiniz kısım bu gergi sona kadar gelmişse artık zincir ömrünü tamamlamış. Bir de bazı çakal arkadaşlarımız, hani kendine uyanık, akıllı sanan arkadaşlarımız zincirden bakla eksiltiyor. Bakla, bakla eksilttiği zaman da bu gergi en sonda olmamış oluyor. Satarken falan yapıyorlar bunu. Satmadan da yapanlar var, hani kendilerini kandırıyorlar. Hani bu artık ömrü bittiğinde bunu değiştirmen lazım. Yani her an kopabilir, hani hayatına bile mal olabilir bu. Virajda falan kopar. Sıkıntı yani. Bu kısmı geçtik. Gergiye baktınız. Gergi sona gelmiş. Ömür bitti. Ya da gergi sona gelmeden de zincirin ömrü bitebilir. Bunu da şöyle anlatayım. Şimdi zincir dişlinin üzerine tamamen oturmalı. Şimdi benimkisinin ömrü bittiği için gördüğünüz gibi böyle çektiğim zaman zincir dişlinin üzerinde hareket ediyor. Yani böyle diğer taraftan çekeyim, görün böyle şey gözüküyor gördüğünüz gibi. Sadece aradan nereden çekersem dişlinin uçları gözükmeye başlıyor. Ee, bu ömrünü bitirdiğinin bir diğer belirtisi. Gördüğünüz gibi. Buna bakabilirsiniz. Bunun dışında bunlar O-ringli olduğu için O-ring dediğimizde o kauçuk plastik e, kısım. Hatta onu da şöyle göstereyim.
Şunlara bakabilirsiniz. Şu aradaki, biraz daha böyle göstereyim. Ara, aradaki e, o-ring parçalar. Bunlar hepsinin yerinde olması gerekli. Benimkisinde bir tanesi kopmuştu sanırım. Ama bulamadım şimdi. Ee, geç saatteyiz bir de. Aramak da istemedim. Videoyu bir an önce çekeyim size. Sonra değişimini göstereyim diye. Şimdi e, bu kauçuk kısımların hepsinin tam olması da, tam olmasına dikkat edin. Böyle bir zaten arkadan bakıp çevirdiğinizde temiz bir zincirde görebilirsiniz. Şimdi bu kısmı da geçtik. Bunların e, düzgün olup yani zincirin bir tane daha bitme ihtimalini gösteren şey var. Onu da göstereyim. O da şu şekilde bakabilirsiniz. Bunlara kesinlikle motosiklet alırken de dikkat etmenizi öneririm. Şimdi bu zincirin şöyle bir gerginliği oluyor, tamam mı? Bunu zincir ayarı yaparken de bakmalısınız bu arada. Hani motosikletinizi kaldırdınız, zinciri gerdiniz, o tamam gergin, bitti değil. Şimdi motosiklet zinciri orantısız bir şekilde de uzayabilir. Yani bu gergi sonuna kadar gelmeden, yani atıyorum tam yarıya gelmiştir ama zincir hep bir yerden uzamıştır. Yani böyle buradan kontrol edersiniz. Mesela şu kadar bir gerginliktedir. Sonra birkaç tur çevirirsiniz. Zincir biraz hareket eder. Sonra böyle oynar. Böyle bazı yerleri gereksiz uzamıştır. Bu da bu aslında hani en kritik nokta, zincir orantısız uzamaya başlamışsa o zincirin ömrü bitmiştir. Yani hiç şey yapmayın yani. Zorlamanıza gerek yok. En kısa zamanda değiştirmeniz gerekli. Buna da baktınız. Bunda da e, bunu zincir ayarı yaparken de bakın böyle bir böyle bir gergin. Sonra çevirin tekerleği. Bakın yine aynı gerginlikte mi? Bu gerginlik mesafesi değişiyorsa demek ki zinciriniz orantısız uzamıştır. Orantısız uzadığı için de zincirinizin ömrü bitmiştir. Değiştirmeniz gereklidir. Bunu değiştirirken zincir ve dişliyi takım halinde değiştirmenizi öneririm. Çünkü dişli hani bozulmuşsa zincir, yeni bir zincir, iyi bir zincir taksanız da bu dişli bu zinciri bozar. Yani ikisi de iyi olursa, yeni olursa sizin için iyi olur. Bu e, zincir ömrü videosu bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.